Kendi türlerinin aksine sadece otla değil, bunun yanında makarnayla da beslenirler.
Over ten thousand years ago. And here, they are man and as prey.
Akkoyunlar aynı zamanda çok bencil yaratıklardır.
Raised with the sheep, the dogs develop a close bond and become exceptionally part of the flock.
Karınları doyduğu sürece diğer canlıları hiç umursamazlar.
This relationship gives the dogs a unique ability to sense the behaviors and dynamics of the group.
İşte bu yüzden akkoyunlar karınlarını doyuran sahiplerine sımsıkıya bağlıdırlar.
This helps alert them to the presence of predators, especially as the sun starts to set.
Akkoyunlar çobanlarını tanrıları olarak görür. Öyle ki sahiplerine kurban olmak için can atarlar.
Their barks sound as a warning to predators to stay away and alert the shepherds of any potential trouble.
Akkoyunların etinden, sütünden, yününden, her şeyinden faydalanan çobanımız dilediği zaman dilediği akkoyunu gözden çıkarıp harcayabilir ve sofrasına meze yapabilir.
If it comes down to it, these big, strong, and fearless dogs will fight to the death to protect the flock and their family.
Ortalama bir akkoyun gün içerisinde yüzlerce yalana inanabilir.
So the shepherd has help from a very special dog that was bred from the male and
Bu yüzden yalancı çobanın işi oldukça kolaydır. Bu akkoyunlar güdülmek ve uyumak için çobanın kaval çalmasına ihtiyaç duymaz.
The Anatolian Shepherd Dog was domesticated over ten thousand years ago.
Daha çok domra ve benzeri müzikleri tercih ederler.
And here, they are man and sheep's best friend.